Herkese merhabalar. Bugün sizlere Chicco'nun biberonu hakkındaki kullanıcı yorumumu ve görüşlerimi bildirmek için videoyu başlatmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi biberon böyle dümdüz bir şekilde değil. Biraz bu şekilde sanki elle tutunması daha kolay olsun diye böyle bu şekilde yapmışlar. Birazcık kıvrımlı. Ve bu kısmı da oldukça geniş. Şekil itibariyle çok tatlı dursa da bazı bizim memnun kalmadığımız noktaları da oldu. Videonun devamında bunlardan bahsedeceğim. Şimdi birazcık göz atalım. Bu biberon 330 cc'lik bir biberon. Şöyle kapağını açalım. Yani birazcık böyle güç uygulayarak açmanız gerekiyor. Bu hem iyi hem kötü. Bebeğiniz yani tık diye hemen açılan bir şey olduğu zaman dökülme olasılığı olabiliyor. Çünkü bu biberon bu şekilde damlatıyor arkadaşlar. Bunu Lansinoh'ta biz hiç yaşamamıştık. Ama bu biberon kendiliğinden böyle dökülüyor. O yüzden sıkı kapanmış olması biberon açısından iyi. Daha sonra bu kısmı arkadaşlar gördüğünüz gibi anne göğsüne yakın. O sebeple de sanırım bu şekilde geniş yapılmış. Bu kısımda gayet yeterli fakat şöyle bir sorun oluyor bunu içerken. Bebeğimde oldu, bilmiyorum sizler yaşadınız mı? Bebeğim bu biberonu kullanırken bunun içeri göçüyor arkadaşlar. Yani böyle dik kalmıyor da içeri doğru göçüyor. O yüzden mama hani biberonu çıkarıp tekrar bebeğime vermem gerekiyor. Ve bunu mamasını bitirene kadar yaşıyoruz yani. Sürekli bu içeri doğru göçüyor. Böyle bir sorunu var bu biberonun. Ama onun dışında hani bir anne gözüyle kullanımı kolay. Çünkü kolay yıkanabiliyor hani geniş olduğu için. Ama bebek açısından sürekli bu şekilde olması ve böyle yaptığında kendinin akması benim için olumsuz. Yine de sizin için bunlar sorun değilse denenebilir. Veya sizler bunu kullandıysanız ve böyle bir sorun yaşadınız mı? Ne düşünüyorsunuz, videolarda buluşalım. Yani o yüzden bunu yani son aşamada kullanıyoruz. Yani elimizdeki olan biberonlar kirlendiyse ve hazırda bir biberon yoksa bunu o şekilde <laughs> kullanmaya çalışıyoruz. Bu sebepten dolayı.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizler de hangi biberonları kullanıyorsunuz, hangi marka biberonları kullanıyorsunuz, onları yazarsanız çok sevinirim. Bana da fikir olur en azından. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.